Herkese merhabalar arkadaşlar. <clears throat> Dün bir video paylaşmıştık kanalınızı tanıtma diye. Şimdi onu tanıtacağım. Hani çok bir yorum gelmedi. Görüntüleme iyi aldı ama yorum yapanlar da vardı. Ama adam kanala abone olmamış. Kontrol ediyoruz. Yani Lord Ege'yi geç abi. Adam kanala abone olmamış. Lancelot kardeşimiz. Bu kanala da abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bu kardeşimize de abone olabilirsiniz. Video falan atmamış ama herhalde atar diye düşünüyorum. Bu arkadaşımız istememiş. Yani bu kardeşimizin de kanalında abonesi, videosu yok. Dediğim gibi arkadaşlar, böyle tanıtım videoları gelecek. Güvenebilirsiniz yani, böyle tek tek gireceğim. İsterse 100 yorum olsun, tek tek girip göstereceğim. Yine bu videonun altına abone olup yorum atmanız yeterli arkadaşlar. Kanalınız yine böyle tanıtılacak. Hoşça kalın.